Arkadaşlar, ormanı F on bir haritasından bulabilirsiniz. F on bir haritasında geyik olarak işaretle. Geyik hareket ettikçe buradaki işaret hareket eder. Herkesin geyiği farklıdır. Geyik avlayabilmek için sadece Shotgun markalı silaha ihtiyacınız vardır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geyiğim burada. Hemen shotgun'ımı çektim ve geyiği vurdum. Geyiği vurduktan sonra yanında bir yer belirir. Ben daireye girelim. Burada da bana ait olan bir tane daha geyik var. Evet, geyiğimin yanına geldim ve geyiğimi vurdum. Arkadaşlar, geyik yerleri randomdur. F on bir haritasında rahatlıkla bulabilmeniz için işaretledik. Evet, bir sonraki geyiğimi aramaya başlayayım. Evet, o da burada. Hemen gideyim yanına. Evet. Geyiğime yaklaştım. Shotgun'ımla vurdum. Hemen yanına gittim. Evet ve geyikten çiğ et çıkarttık. Çiğ etlerim burada.